10. hafta görev 1'i hep birlikte yapacağız. Özellikle birlikte yapmak istedim çünkü çok faydalı şeyler, yani sizi çok değiştirecek farkındalıklar yaşayacaksınız. Şüphesiz eminim ben. Şimdi kitabın bu bölümünde diyor ki bir kağıt parçası alın ve 7 küçük şerit kesin. Her bir şeritte de izleyen sözcükleri yazın diyor. Alkol, uyuşturucu, seks, iş, para, yiyecek, aile ve arkadaşlar. Bunların tamamı dünyada var olan ve bizim dünyadaki ilişkimizle orantılı şeyler. Doğru mu? Hani bu dünyada yaşadığını nasıl hissediyorsun? Bu dünyada neler var? Bunlar dışında bir şey var mı bu dünyada yaşamı gerektiren? Yok değil mi? Bunlar bu dünyanın gereklilikleri. Tabii ki de yiyeceğim. Tabii ki de arkadaşlarımla görüşeceğim. Tabii ki de bir ailenin içinde olmuş olacağım. Zaten oradan geldim. Tabii ki de alkol artık hani herkesin hayatının bir yerinde etkileştiği bir durum. Alkol, sigara, uyuşturucu. Seks, zaten bir seks ürünüyüm ben de. Anne babam seks yapmasa ben olmuyorum zaten. Değil mi yani? Hani buradaki inançlarımızı keşfedeceğiz işte. Hani bunların hepsi normal. Bunların hepsi tek başına zaten iyi. Ama ben bunları tek başına neden kullanamıyorum? Ya da bunlara neden çok anlam yükledim ki bu anlamlar beni bunları yaşarken zorluyor bu hayatta. Burayı çözeceğim. Şimdi ben 7 tane kağıt söylemiş, 7 tane de terim söylemiş ama bir tanesini yazmadım. Bilerek yapmadım ama demek ki yazmamam gerekiyormuş deyip saygı duydum sadece. Vardır bunun hikmeti dedim. 6 tane çıktı bende. Sayıyorum sayıyorum 7.si yok. Hepsini teker teker tekrar açtım ve bir tanesi yoktu. O da uyuşturucuydu. Demek ki bu grupta uyuşturucu kullanan kimse yok. Doğru mu? Şimdi şöyle bir kasede karıştırıyorum. İlkini çekeceğim. Şimdi ilkini çektim.
Haydi bakalım.
Alkol. Şimdi herkes alkol dediğinde alkolün sana hissettirdiği 5 tane olumsuz inancı yazacaksın. Alkolün sana hatırlattığı, görünür kıldığı 5 tane olumsuz etki yazacak herkes. Sakıncası olmayanlar söyleyebilir mi? Neler yazdı?
Günah oluşu.
Günah, kilo,
Kilo.
uyuşturuyor. Evet. Bulantı. Aa, evet.
4 tane yap.
Ben normalde sessizim, bence gereksiz bir konuşma hali yaratıyor dedim. Yoğun hüzünlü duygular, çok hüzünlü duygular.
Gereksiz bir konuşma. Hüzün.
Yani kızlarınkiyle benzer zaten alkolle de böyle çok şeyim yok yani vücudumun çok alabildiği bir şey değil. Çenemin
Önemli değil. Sizin kullanmanız gerekmiyor. Alkolle ilgili fikirleriniz ve inançlarınız duymuşsunuzdur. Ailenizden size aktarılmıştır ama yazmalısınız. Ve 5'ten daha çok çıkar burada.
Evet.
Çok iyi. Aldatma. Bak, aldatma. Şimdi bu bir tanesiydi alkol.
İkinciye geçiyorum. Siz peki buradan ne anladınız?
Korkularımızı görmek mi?
Biraz. Evet. İkinci kağıdım aile ve arkadaşlar. 5 tane olumsuz. Sana 5 tane olumsuz etkisini söyle. Aile ve arkadaşların. Mutlaka var. Yoksa ben destek olacağım.
Ailenin tıkanıklığa sürüklemesi, arkadaşların da olumsuz düşünceleri, fikirlerini beyan etmesi, olumsuz düşüncelerini benim hakkımda.
Okey. Okey. Var mı başka? Ben destek olacağım.
Yoğun eleştirilme dedim, olumsuz eleştirilme. Zamanımın harcanması dedim, böyle anlamsız aile toplantıları.
Aha, aynısını Ezgi de yazmış. Zorunlu vakit geçirme demiş. Evet.
Hep aynı konuların konuşulmasından doğan sıkıcılık.
Evet.
Arkadaşlarla da ilgili yoğun bir hayal kırıklığı gibi geldi bana.
Evet. Tamam.
Bu kadar.
Hisleriniz çok güzel. Size hissettirdikleri olumsuz hisleri var işte, kayıtları. Şimdi aile ve arkadaşlar aynı zamanda değersizlik hissettirmiyor mu?
Çok yoğun hem de.
Hissettirmedi mi? Değil mi? Herkese hissettirmedi mi? Arkadaşlarından illaki bir tanesi değersizlik hissettirmedi mi?
Tabii.
Aile açgözlü hissettirmedi mi seni çocukken? Yeme, aptal olursun, gitme.
Hem de nasıl?
O zaman açgözlülük de yok mu?
Evet, evet, aynen.
Ailenin olumsuz etkilerinden. Peki bencillik yok mu ailenin olumsuz etkisinde? Çünkü hani daha önceki toplantılarda söylemiştik ya, aile orada diyor ya hani burası benim evim, benim evimde sen çocuğun bile olsan istediğin gibi davranıp istediğin gibi kullanamazsın bu evi. Bu bencillik değil mi? Herkes ailesinde dışlandığını hissetmedi mi? Bir çocuk tutuldu, diğeri tutulmadı. Birini daha çok desteklediklerini, değil mi?
Kesinlikle öyle oldu. Oldu. <laughs> Sen
Peki dışlanmışlık hissini ailesinden hissetmeyip arkadaşlarından hiç hisseden olmadı mı? Çünkü böyle bir tanımı var ki dışarıda yaşadı büyüdükten sonra. Tamam mı? Ben hepimiz için yazdım. Değersizlik ve herkes desteksiz hissetmedi mi ailesinde? Desteklenmiyorum hissetti. Evet, ben bu aile ve arkadaşlar konusuna sayısız şey yazdım bu arada arkadaşlar. Arkadaşlar kötü alışkanlıklara da yönlendiriyor. Hani o gün içesin yok, hadi içelim. Kahve içesin yok, hadi lütfen bir kahve, hadi kahve. Kahve bana iyi gelmiyor ama kahve. Hani böyle arkadaşlarınız olmadı mı ısrarcı? Beklenti. Beklenti oluşmadı mı arkadaşlardan ve aileden? Bu arada aile ve arkadaşlar da hepimizde çok fazla şey. Dediğim gibi siz çıkaramadıysanız ben size destek olacağım.
Yemek, yiyecek. 5 olumsuz etkisi. Tamam söyle. Kilo yapıyor fazlası.
Nasıl dedim ben? Kilo alıyorum.
Efendim?
Kilo alıyorum dedim. İlk o aklıma geldi.
Evet.
Yapmasının vakit alması beni çok sinirlendiriyor. Çokça zehirlenmişliğim var. Dışarıda yemek yemenin benim için büyük bir stres oluşturması, zehirlenecek miyim diye. Ve son zamanlarda bütçemi zorluyor oluşu.
Para.
Yemek. Evet, parayla ilişkilendirdim.
Uyuşukluk. Çok yiyince ağırlaştırıyor. Güzel. Atalet yani.
Evet.
Başka? Tamam, kilo yapıyor. İşte aç gözlü yapıyor. Daha çok, daha çok, daha çok. Tok olduğun halde yemek hissi var. Vakit, zaman alıyor. Zehirleyebilme ihtimali var çok yendiğinde. Aynı zamanda para. Yiyecek yiyebilmem için daha çok paraya ihtiyacım var. Daha bana ve bu para ihtiyacı bende yiyecek aracılığıyla hırs ve öfke de yapıyor.
Mesela yani hep
Uyuşukluk yapıyor, yük yapıyor. Evet.
hizmet anlamında.
Ha, hizmet, evet.
Sorumluluk hissi, bak doğru söyledin.
Hizmet etme, zorunluluk. Bak bunu hiç düşünmemiştim ben de. Dördüncüyü söylüyorum. Para. Ha, zorluk, zorluk, zorluk.
Yani hani
Zor. Para kazanmak zor.
kıskançlık yani hani
Evet, evet. Çünkü daha iyisini yapabilen olduğu için ona erişmek için kıskanıyorsun. Onunkini de istiyorsun. Ondakinden de isteyebiliyorsun.
ya da
Harcarsam biter.
Tamam. Azalması, bitmesi. Kıskançlık, zorluk. Kıskançlık, zorluk, azalması, bitmesi.
paylaşmak zorunda olmak parayı. Yani mesela ben kazancımı ailemle paylaşmak zorundayım. Tabii kendimden önce.
Zorunluluk. Burada zorunluluk.
Başkasının önceliği gibi yani öyle düşündüm.
Verme zorunluluğu. Okey, okey.
Verme.
Evet, evet. Çok param olursa başkalarına da verme zorundayım. Güzel. Hiç aklıma gelmemişti.
Sorumluluk hissi dedim ben. Bütçeyi düzenlemek beni geriyor. Yani bütçe düzenlemesi yapmak, para eşittir sorumluluk.
Okey. Çok güzel.
Yani doğru yatırım yapamayacağım. İşte ne bileyim akıllıca davranamam gibi.
Zaten 5'i geçti inançlarım. Hani 5 taneden fazla yazıyoruz. İyi oluyor. Bunlar hep her birimizde seks. Her birimizde başka şeyleri açığa çıkaracak. Seks arkadaşlar.
Niye? Günah ve ayıp geldi.
Günah, ayıp. Biz günahın ve ayıbın çocuklarıyız.
Yargılanmak.
Ne? Yargılanmak. Okey. Ben de bunu yazmıştım. Yargılanmak. Zorunluluk.
Evet, zorunluluk diyecektim ben.
Zorun. Eşten dolayı mı? Yapmak istemesen de yapmaya zorluyor. Değil mi? Öyle bir şey.
Yani hani
Yetersizlik mi? Yetersiz.
yetersizlik denilebilir ya da.
Kullanılmış hissetme. Pişmanlık. Evet, utanç.
Mesela çok net bir ayıp.
Ayıp.
Mesela bunu nasıl söyleyeceğiz?
Kendin olamamak. Mecbur. İşte mecburiyet. Ve sonuncu kağıdımız arkadaşlar. Neyi yazmadık? İş. Bıkkınlık.
Yani gerçekten çok yoğun bir stres.
Hayal kırıklığı. Bıkkınlık, hayal kırıklığı, yorgunluk, keyifsizlik, anlaşılmama, emeğinin karşılığını alamama. Tam da bu haftanın konusu.
Oo, zaten o başta bence
Emeğinin karşılığını alamama. Uykusuzluk, ifade edememe. Gelelim vurucu nokta. Şimdi bunları tamamını yaptık. Peki arkadaşlar, herkesin hayatında alkol aldığı bir gün ya da bir dönem var mı? O zaman şunu diyebilir miyim ben? Hayatımda var olan şey beni bu hale sokacak ama ben yine de bunu seçiyorum. İçiyorum değil mi bunu bile bile? Ama bana etkisini biliyorum değil mi? Bana etkisi ne olacak? Hem günah işleyeceğim, bile bile günah işleyeceğim. Bile bile de kilo alacağım. Bile bile kendimi uyuşturacağım. Peki neden? Ortama uyum sağlama değil. Uyumsuz olmamak için. Neden uyumsuz olma senin için çok sakıncalı? Neden uyumlu olma zorunluluğu var kafanda? Neden dışlanmış olmak sakıncalı?
Yalnızlık.
Yalnızlık korkundan dolayı alkole sarılıyor olabilir misin? Yalnız kalmamak için alkol içme zorunluluğunu seçiyor olabilir misin? Alkol aldığında sana vereceği her şeyi biliyorsun. Olumsuz inançların var ki gerçekte yaşanacak. Senin bir madde, herhangi bir maddeyle ilgili olumsuz inançların o maddenin içinde olduğunda gerçekleşen inançların da demek iyiler gibi. Benim inançlarımı sistem iyi ya da kötü algılamıyor. İnancım neyse onu yaşatıyor. Az önce bahsettiğim çekim yasası gibi. Günahsa günah, harikaysa harika. Ama benim inançlarımda böyle etkileri varsa bunları şüphesiz yaşatacak.
Alkol aldığım gün kendimi iğrenç hissedeceğim, günahta hissedeceğim, yorgun hissedeceğim, kilo almış hissedeceğim ve belki alkol olan bir eş seçeceğim ve beni aldatacak. Çünkü aldatılma inancım var ve ben aldatılacağım. Benim böyle bir inancım varsa ben bu inancı yaşayacağım demek. Bunların hepsi bizim bilgimizde varsa biz bunları yaşıyoruz demek. Ve bunların tamamı benim dünya ile ilgili bilgim demek değil mi? O zaman ben dünyayı demiyorum. Dünya böyle bir yer işte. Şimdi sen bu dünyada nasıl besleneceksin, nasıl mutlu olacaksın? İnançlarımıza bakar mısınız? Aile ve arkadaşlar tıkanıklık yaratır. O zaman her aile buluşmasında kendimi tıkıyorum demek değil mi bu? O zaman bu şu demek değil mi? Bugün aileyle birlikte bir şey yapacağım. Mutlaka içinde değersizlik taşıyan bir durum olacak. Sıkıcılık, zorunluluk, zorundalık, değersizlik, açgözlülük, bencillik, dışlanmışlık. Ben bunu her aileyle işbirliği yaptığımda yaşama ihtimalimi koymadım mı o zaman? Bu inancım var. Benim bu inançlarımı aile ve arkadaşların bana nasıl bunları yaşattığı inançlarımı temizlemem lazım. Bu soruyu da ancak neden? Şimdi alkolü neden alıyorum? Neden? Yalnız kalmama korkusu. Ben bunu hayatıma koymuşsam ve var etmişsem, hayatımın bir tarafında böyle bir şey varsa bu o niyeti gerçekleştirecek. Gerçekleştirsin diye var diye, gerçekleştirsin diye tutuyorum zaten onu. Anladınız mı? Onu zaten bir yerde tutuyorsam, o rafta duruyorsa o onu bu inançları gerçekleştirsin diye o duruyor. Yoksa o hiç olmaz. Anladınız mı? O zaman ben şunu diyebilir miyim? Bana acı versin diye alkol içiyor olabilir miyim? Acılarımı hatırlatsın. Acıya tutundursun beni diye olabilir mi? Kimisi yalnız kalmamak için yalnızlık korkusu. Kimisi dünyanın acı bir yer olarak yaşanması gerekliliği. O zaman dünyada yaşantının gerekliliği acıklı bir hayatın içinde olmak. Bana acılı şeyler yaşatacak olan her şeyin içinde olmak. Alkol, aile, yemek, para, seks, iş. O zaman bu şu demek değil mi? Ben acılara tutunmuyor muyum? Korku da bir acı değil mi? Yalnız kalma korkusu bir acı değil mi? Senin inançların neyse, hangi inancın algında varsa, o inançların var olduğu sürece o inancını gerçekleştirecek sistemin. Onu gerçekleştirecek bir döngü yaratacak illaki ki sen dönüştür diye. Hani şu an zaten bu çalışmayı yapmamın amacı benim bu inançlardan özgürleşmem, bitirmem, döngüyü kırıyorum şu an.
Alkolle ilgili bu inançlarım varsa, bunu bile bile kullanıyor, içiyor ya da yiyorsam ya da o ortama giriyorsam bana acı versin diye, değil mi? Beni durdursun, beni tıkasın diye, doğru mu? Tıkanıklık. Neydi? Tıkayıcı araçlar. İş, ilişki, alkol, seks, yiyecek. Bunlar değil miydi? O zaman ben bunları beni tıkasın diye seçiyor olabilir miyim? Evlensem bile zorunlu vakit geçireceğim bir aile ortamı inancı. O zaman öyle bir eş seçmeyeceğim mi ben? Benim kendi ailemde de değersiz hissettireceğim konular olmayacak mı? Açgözlü hissedip hissettirmeyecek miyim? Çünkü zaten benim kaydımda var. Sıkıcılık, hayal kırıklığı. Yarın bile başlatsam benim bu inancım varsa yarın da devam ediyor bu inanç. Anladınız mı demek istediğimi? Hani bugün ben arkadaşlık ilişkimin hayal kırıklığı yaşatacağı ihtimalini koyduysam kafama ve bu hala orada duruyorsa yine yaşanacak. Anladınız mı?
Fark etmek çözüm gibi bir şey diyoruz yani.
Evet. Eğer fark ederseniz çözülecek. Yani ben yiyecek kilo yapar diyorum. Değil mi? Yiyeceğe cevaplarımızdan direkt kilo dedik, değil mi? Şimdi yemek yemenin besin algısından çıkıp kilo yapma algısına geçmesi de insan ürünü değil mi? Yemenin kilo yapma ihtimali koyuldu bilgimize ve şu an yemek bile sakıncalı. Yağlanma, hastalık, işte alkolde bir sürü bir sürü işte bak kusma, zehirlenme. Bu ihtimaller bundan 1000 yıl önce insanlıkta var mıydı? Bence yoktu. Şu an varsa şu an biz tıkanalım diye var. Ve ihtimali olan bir şey gerçekliği de olur. Olasılıkların içinde olumsuz olasılıklar varsa onlar da yaşanacak. Kaza yapma ihtimalinle bugün araba kullanırsan kaza yaparsın. Anladınız mı? Yemeğin manipülatif tarafını fark ettiniz mi? Yemek tıkayıcı taş o zaman. Şunu diyebilir miyim? Ben yemek yerken bunları bunları edineceğim. Her yemek yediğimde şunu hesaplayacağım. Kilo yapacak, işte vakit alacak, kendimi beslemeyeceğim. Yani beni beslemenin ötesinde bir sürü kavram almamış mı yemek yemek? Aslında bir tane anlamı var. Besin. Aslında dünyanın besinine, desteğine, sevgisine, aşkına, merhametine değil de her şeye negatif anlam yükleyerek her şeyin negatifinde olmuş olduğumuzu kavrayabiliyor musunuz? Şimdi paraya demişim ki para zorluk. Bu şu demek değil mi? Paranın varlığı da zorluk.
Paranın varlığı kıskançlık. Paranın varlığı zaten bir azalma olduğu için paranın bana gelmemesi en hayırlı olan değil mi? Çünkü parada bir sürü kod var. Ben demişim ki para sorumluluk hissi, yani bir sıkışıklık yaratıyor. Akıllıca davranamam. Azalma ihtimali çok geldiğinde ve azalmasını istemiyorsan para sana niye gelsin ki? Zaten azalacağı yere niye gitsin ki? Hani geldikçe çoğalan demedik ki. Mesela ne demişim paraya bir de? Paylaşmak, vermek. Yani param olunca ben daha çok insanı besleme zorunluluğuna gireceğim. Böyle bir sorumluluk altına gireceğim ve para bana yük olacak demek değil mi bir yerde? Çok param olursa vermek, dağıtmak, saçmak ve bir sürü insana bakmak zorundayım. O zaman ben bu sorumluluğun altına girecek güçte değilim şu anda, öyle hissetmiyorum. O yüzden paracığım sen bana gelme tatlım, olduğun yerde orada kal demek değil mi? Çünkü acı yaratacak bana para. Üzecek beni. Zaten kazanırken çok aşırı üzüyor. Çünkü zor. Beni o kadar sıkıştırıyor, o kadar zorlukla kazandıran bir şey ki kendisini. Zaten henüz gelmeden beni yıkmış durumda. Peki o zaman ben şunu diyebilir miyim burada? Paranın varlığı da beni yıkacak. Kıskançlık. Paranın varlığı zaten bir acı. Para eşittir acı olabilir mi? O zaman ben acıyı kazanmak için her gün çalışmıyor muyum? Şimdi sekse gelmişim. Seks, günah, ayıp, yargılanmak, zorunluluk, zorbalık, yetersizlik, mecburiyet demişiz. Bazen o mutsuzluğu unutmak için seksi kullanıyor. Hani o kadar mutsuz ki bari sekste bir hazza geleyim, bir yaşadığımı ve hani tatmin duygusunu hissedeyim ki seks yapayım. Şimdi seksin kendisi yaşam enerjisi barındırıyor aslında. Seks ilahi bir şey. Hepimiz biz seks ürünüyüz. Sonuçta bizler bir birleşim sonucuyuz. Biz o zaman şunu diyebilir miyiz? Ben utancın kendisiyim. Ben günahın kendisiyim. Benim varlığım günah. Peki ben varlığımın günah olduğunu bildiğim yerde nasıl değerli bir davranış sergileyebilirim? Nasıl insanlardan değer görebilirim günahken ben? Ben kendimi günahla eşleştirmişim. Ayıpla eşleştirmişim. Ve utanıyorum. Belki istiyor olacaksın seks yapmayı, birliktelik yaşamayı ama bunun ayıp endişesi seni senden alacak. Ve sen olmayacaksın. Peki sen olmadığında kim girecek o ilişkiye? Şu ana kadar girmişsen.
Ya da girmediysen nasıl girmek güvenli olacak senin için seks? Önce bunu kabul etmen gerekiyor. Önce bunun iyi bir şey olduğunu algılaman gerekiyor. Önce bunun ilahi taraflarını keşfetmen gerekiyor. Ama ancak negatif taraflarını keşfettiğinde ilahi tarafa geçebilir bilgin. Negatif inançlarımı göreceğim ki pozitife çevireceğim. Birazdan hepsini pozitife çevireceğiz zaten. Çünkü kötü bir şey değil ki bu. Kimse kimseyi yargılayamaz. Çünkü hepimiz aynı döngüde doğduk. Bu sendeki arzu herkesin arzusu. Ve bu nasıl ayıp olabilir ki? Sana verilmiş bir duygu var, bir his var. Senin yaratımında bu varken bu nasıl ayıp olabilir? Sadece bunu dengede kullan. Diyor ki seksi tıkayıcı olarak seçme. Hani tıkama, seksi tıkanıklık olarak kullanma. İş, bıkkınlık, hayal kırıklığı. Şimdi işin bu kadar enerjisi varken sen işte hiçbir zaman hafiflik hissedemezsin. İş, yorgunluk, keyifsizlik. Hayatımızın yarısı iş hayatında geçiyor, işin içinde geçiyor. O zaman şu demek değil mi? Ben hayatımın yarısını acıda yaşıyorum. Baksanıza işin bıkkınlık, hayal kırıklığı, yorgunluk, keyifsizlik, ifadesizlik, anlaşılmazlık, emeğinin karşılığını alamamazlık, bir sürü de bir şey var. Algında böyle olan ve ortaya koymak istediğin bir iş hali sana nasıl verim, besin, mutluluk, haz, doyuruculuk, ferah, konfor getirsin ki? Çalışmayı burada yavaş yavaş bitireceğim. Şöyle bitireceğim. Sizler kendi zamanlarınızda şunu yapacaksınız dönüştürmek için. Mesela alkol dedim. Alkole günah, kilo, uyuşturucu, bulantı vesaire vesaire vesaire. Alkol başlı başına bir anlam var mı? Alkol deyince yani başlı başına senin yüklediğin anlamlar dışında alkolü alkol olarak düşünsen, hiçbir tanımı olmasa alkol sana bunları geçirir mi? Geçirmez.
Yani.
Sen neye hangi anlamı yüklersen o anlamla sana hizmet eder o şey. Yani ben alkolü...
Yani onu yaşarım değil mi? Yüklediğim şeyi yaşarım mutlaka.
Evet, evet. Biz anlamlardan ne yaşıyorsak yaşıyoruz ya. Şimdi ben alkole bu anlamları yükledim. Bunları bunları yapacak. Net inançlarım belli. Alkol bana bunları yapacak. O zaman şunu yapıyorum. Alkole yüklediğim tüm anlamların, isterseniz yazın, isterseniz ben gruptan yazarım bunu sonra. Şimdi alkolün ilahi tanımı dışında Kendi bilgimle, kendi öğrenmişliğimle yüklediğim tüm anlamları, tüm zaman boyut katman ve realitelerde, bilincimden, bilinçaltımdan, hücresel beden hafızamdan çok boyutlu olarak iptal ediyorum. Alkolü alkol gibi ilahi taraftaki kendi bilgisiyle anmaya niyet ediyorum. Sonra mesela çalışmayı kendi zamanınızda yaparsınız. Şu an ortalama bir inanç çıktı ve bu inançların bana ne hissettireceği bilgisini ben size aktardım. Ve sonrasında sen ne diyeceksin? Aile ve arkadaşlara yüklemiş olduğum bu anlamların ilahi tanımlarını anlamaya, algılamaya, bilmeye ve o hizada yaşamaya, bunun ötesindeki tüm anlamlardan özgürleşmeye, işte tekrar bitirmeye, tüm zaman boyut katma ve realitelerde iptal edeceksiniz az önceki cümlelerle. Tamam mı? Bizim bunları bu hayatta, şimdi dünyanın kavramları bunlar zaten. Bu kavramlara ben bu anlamları yüklememiş olsaydım, çünkü para başlı başına değersizlik demek mi? Para ortaya çıktığın gün değersizlik olarak mı ortaya çıktı sizce? Bu tanımı yükleyen insanlar bizleriz. Seks ilk ortaya çıktığı gün, ilk birliktelik yaşandığı gün günah ve ayıp olarak mı yapıldı? Hayır tabii ki. Buna anlam yükleyen şu anki mevcut insanlık. Bizi tıkamak isteyen o karanlık parça, karanlık taraf. Beni tıkayacak yerleri biliyor. Çünkü bu hayatta bu maddelerden başka bir şey yok. Bunların aracılığıyla beni tıkamak zorunda. Benim hayatım, bana bu yaşamı hayatı kılan şey ne? Aile, para, iş, ilişki, yemek. Ne olacak ya? O yüzden bunlara anlamlar yüklediler. Bizi kendi potansiyelimizden geri koymak için. Ne yaptılar? Yiyecekleri anlam yüklediler ve yüklenilen anlamları bize yaşattılar. Çünkü sen neyi hangi anlamla, sen hangi niyetle o şeyi yaparsan onu yaşarsın. Para. Paraya kendi tanımı dışında benim tanımımla yüklemiş olduğum tüm anlamlardan kendimi serbest bırakıyorum. Kendimi bundan özgürleştiriyorum. Tüm zaman boyut katman ve realitelerde diyeceğim. Çünkü paraya ben ne dedim? Zorluk, kıskançlık, azalması, sıkıcılık, bir sürü anlam yükledim. Benim bu yüklediğim anlamlar paranın kendi gerçekliğinde yok ki. Sonra seks, sonra iş, işe. Şimdi ben işe nasıl hafiflikle gideyim?
Çünkü iş başlı başına yorgunluk, keyifsizlik, uykusuzluk, zorbalık, anlaşılmazlık. Anladınız mı? İş kelimesine bak şöyle de yapabilirsiniz. Ben çok severim bunu. Sürekli de yaparım. Mesela internete yazarım. Türk Dil Kurumu'nda iş ne demek? Hemen direkt çıkıyor zaten. Siz de yazdığınızda bulacaksınız. Herhangi bir şey üretmek, ortaya koymak, bir verim, sonuç elde etmek için güç harcayarak yapılan çalışma, etkinlik. Şimdi işin kavramı bu, tanımı bu. Değil mi? Bu diğerleri nereden geldi? Bıkkınlık, hayal kırıklığı, zorluk, bunlar nereden geldi? Kim koydu bunları? İş kendi gerçek tanımını yansıtıyor ve yaşatıyor olsaydı ben bunları hissedebiliyor olur muydum? Olmazdım. O zaman işin kendi anlamı dışında ona yüklemiş olduğum tüm anlamlarından kendimi özgür bırakıyorum. Bununla ilgili her ne varsa bilincimden, bilinçaltımdan, hücresel beden hafızamdan çok boyutlu olarak iptal ediyorum. Onlara yüklediğim tüm anlamları iptal edeceğim teker teker. Anlaşıldı mı? O zaman yeni versiyonlar, yani bugün gerçekten çok büyük bir aydınlık var benim algıladığım. Işık ışık yani her şey çok bilgi. Çok şükür görebilmeye, alabilmeye, fark edebilmeye ve bu çalışmanın çok verimli geçeceğinden şüphesiz eminim sizin için. Yaparsanız ama vakit ayırın buna mutlaka. Çünkü bu hayatın kökü bu işte, kök çakra işte. Siz de kendi zamanınıza tekrar edin çalışmayı. Zaten bugün bile bir sürü bir şey çıkmıştır, açılmıştır. Hepsi değişecektir, inanın buna. Benden bu kadar.